Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Car Parking oynuyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, önceki arabamız beğen. Dediklerini yapın. Beğen. Bu benim kanalım. Ee, abone ol ve yorum yap. Bu B M W'nin bir... Ben eminim. Ben kırdın kırdın. Kırdın kırdın. Bunun parasını senden... Aha kaçıyor bir de. Dua et alırdım ama. Tam video girişindeyim. Dua et. Arkadaşlar iki dakika. Biz taksiciyiz. <laughs> Galiba. Hemen. Oo, çok uzağımızda kalıyor ya sanki. Tamam. Drift'e gel. Arkadaşlar şöyle yapayım. Arabamız gidiyor. Of. Arkadaşlar bu arabayla en son iki yüz sekseni görmüştük. Orada ne yazıyor? Kaç kaç kaç? iki yüz tamam. Şuradan dönmem lazım. Galiba diye düşünüyorum. Soldan dönmem lazım. Değil mi? Hayır. Yanlış. Ne beklerdiniz? Ay drift. Hemen arkadaşlar buradan sola dönüyormuşuz. Tamam. Buradan böyle hemen bir bakalım. Ya Rabbim. O zaman ben de sola dönerim. Sıkıntı yok ki. Tamam. Sıkıntı yok. Tamam biz de buradan gireriz arkadaşlar. Kardeş sen nasıl buraya geldin ya? Mim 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 polismiş. Hemen şuradan. İnşallah yukarıdadır, bir bakalım arkadaşlar. Aa, tamam aynen aynen yukarıda ya aynen. Hemen şu arabayı görüyorsunuz arkadaşlar ne kadar hızlı zaten. Sese bakın. Ee, biz bugün para biriktireceğiz. Allah!
Bismillah. Gitti arabamız. Arkadaşlar. İki dakika videoyu durdurayım. <laughs> Bir işim çıktı da. Arkadaşlar devam ediyoruz. Arabayı çok pis vurduk. Çok fazla pis vurduk. Ben buradan. Amca sen de söylemiyorsun ki nereye gideceğini. Bir söylesen. Sağdan gidecekmiş diyor. Ha, ilk defa görüyorum burada tamircinin olduğunu. Şöyle. Teşekkürler diyor. Sağ ol amca. Arabamızı da vurduk. Allah. Aa, gelmişken niye tamir etmiyoruz ki arkadaşlar? Amca par ay. Tamam. Keseriz keseriz. Sıkıntı yok. Hemen şuradan tamir edelim. Aha, bir kere daha vurdum. Tamam. Oo. Allah Allah. Uçuyoruz. Nereden gidiyoruz? Sol taraf. Oha ya. Bunlar nasıl? Aha. Bir dakika, araba gidiyor arkadaşlar. Hmm. Buradan sağa döneceğiz. Yine sağa döneceğiz. Tamam arkadaşlar, anladım. Hı. Allah Allah. Uçuyoruz. Tam düz gidiyoruz. Buradan da dönüyoruz. Yine kırdık. Tamam. Sol tarafta kalıyor amcamız. Ben şöyle bir dönelim. Bin amca. Çok güzel direği de kırdık. Arabayı da kırdık, direği de kırdık. Amca bunu paradan kesmesen iyi olur. İlk soldan dönüşte döneceğiz demiştim. Hı, tamam. Bu amcamız da A gitmiyor. Kaza yapıyorduk arkadaşlar.
Bir sonraki car parking'te, yani bir sonraki videomuzda e, arabayı değiştirmeyi düşünüyorum. Yoruma yazın, değiştireyim mi değiştirmeyeyim mi? Ben şimdi beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Allah. İn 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 in. altı yüz T L nedir ya? Arkadaşlar. Ön, aha para gördüm orada, yemin ederim. Aha vurduk, tamam. E buradan biz nasıl çıkacağız? Ben biliyorum. Aa çok güzel. Hemen şuradan dönelim arkadaşlar. Aha paramızı aldık. on altı bin. Hop. Sıyırdı şu anda arabamız. Arkadaşlar. Sonraki amcamız. Arkadaşlar arabanın sesini duyan mı? Bir önceki videodan e, duymayanlar varsa hemen bir dakika. Şurada. Hemen. Bakın üç. Bir dakika. Biraz daha öne çekelim. Biraz daha yaklaştıralım. Okey tamam. üç iki bir. Of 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 of. Bence yeter, motor patlamasın da. Neyse dönelim. Şöyle. Sağ mıydı? Yok. Arkamız kalıyor. Evet, tamam, buradan arkadaşlar düz devam edeceğiz. Aa, oh be, kıl payı. Amca sen niye yolda duruyorsun amca, seni ezmesinler. Aa ablaymış. Bin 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 bin. Diyor ki sağdan devam edin. Aa abla yürüyemedin mi buraya kadar? İnin. üç yüz on beda bedavaya götürmedik herhalde. Aha. Arkadaşlar. Şu anda buradan nasıl çıkabiliriz?
Şuradan büyük bir ihtimalle çıkabiliriz en fazla. Heh, buradan. Oha, dik rampa.
Bilmiyorum ya.
Aha, geçiyorduk az kala. Aha, ben orada bir para mı gördüm? Maşallah benim gözümde paradan başka bir şey görmüyor. on yedi bin verdi. Bin bin artıyor arkadaşlar.
Ben bugün Ahmet Büyük'e
Ha, buradan düz gidiyoruz, tamam. Buradan geçelim direkt. Buradan sola dönüyoruz değil. Yok, düz devam ediyoruz. Arkadaşlar buradan dümdüz devam ediyoruz. Şuraya şuradan hop. Kestirme. Yani böyle kestirme. Hop. Buradan sola dönüyoruz.
Bir de bu Ramazan ayı yaklaşıyor biliyor musun? Talep
Buradan sağdan. Buradan düz.
Ha.
<clears throat> Hop amcacım bin bin bin. Hemen şuradan. Oy. Lastik gitti. Arkadaşlar hemen şuradan dümdüz. Aa! Arkadaşlar bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar bu ablamızı da hemen bırakalım bir. Soldan gidiyoruz. Sağdan gidiyoruz arkadaşlar. Oo, bayağı dik bura. Arkadaşlar bu yolcumuzu da bırakalım lütfen. İn bakayım ablayı. Teşekkürler. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Size dediğim gibi beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sağlıkla kalın. Tamam mı? O zaman hadi görüşürüz.